Allah kabul etsin. Rabbim nice nice böyle günlere kavuşmak nasip müyesser kılsın. Allah'ın selamı, selameti, bereketi üzerinize olsun. Rahmeti de üzerinize olsun. Elhamdülillah. Cuma namazını kılmış bulunuyoruz. Rabbim kabul buyursun noksanıyla, kusuruyla, küsuruyla. Hu ya tabbel kulub medet ya Rahman Rahimin, medet ya ekremel ekremin, medet ya ilahel alemin. Destur ya Adem Safiyullah, destur ya Nuh Şekirullah, destur ya İbrahim Halilullah, destur ya Musa Kelimullah, destur ya İsa Ruhullah, destur Muhammed Mustafa Habibullah. Destur cümle Peygamber Hamzan ve Resul-i Kiram Hazretleri destur. Ya sahibel meydan rıza'en lillahil Fatiha ma'as salavat. Vücuduyla, mevcut sıfatıyla, muhit esmasıyla zahir, efaliyle malum olan Hazreti Allah'a hamdolsun, hamdle başlarım sözlerime. Sevgili Habibim Muhammed Mustafa ve Nebi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine ve âli ashabına selatü selam olsun. Ahbabına da selam olsun. Ahbabı ki sizlersiniz. Yevmül kıyame devam edecektir. Yalnız bir zamana mahsus değil. Allah'ın emrine itaat eden, Peygamber Efendimiz'in getirdiği şeriat-ı garra üzere yaşamaya çalışan insan elbette sırat-ı müstakim üzeredir. Ehli imandır, ehli İslam'dır. Ehli iman, tabi bunlar ferden kişide aranacak şeylerdir. Ya vardır ya yoktur, ikisinin arası olmaz. Bir insan ya inanmıştır yahut da inanmamıştır. Efendim. Yani acabalı iman iman değildir. Allah korusun. İslam'a gelince İslam umumidir. Yalnız bizim tek elimizde değil. Bunu yanlış aktardılar şimdiye kadar. İslam deyince yalnız ümmet-i Muhammed'i kastedildiğini söylediler, değil öyle. İşte bu büyük başımıza işler açmıştır. Allah'ın bu türlü beyanını çarpıtmamız, İslam'a bir şart koşmamız, <laughs> İslam hayır şart yok İslam'da. Allah var diyor Müslüman. Peygamber Efendimiz buyurur ki bütün insanlar İslam fıtratı üzerine dünyaya gelirler. Terbiyesi neyse onu öyle yapar. <laughs> Terbiye muhtaçtır. Fıtratında vardır İslam. Allah var diyecek şekilde yaratılmıştır insanlar ama terbiye muhtaçtır.
Bunu unutmayalım, anayasa bu. Onun için <laughs> Beni İsrail'de Müslüman mı? Evet Müslüman. Beni Nasıra'da Müslüman mı? Müslüman. Allah'a inanıyorsa iman sahibi. Allah var diyorsa Müslüman. Söyle Habibim Bedevi'ye buyuruyor Hazreti Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da. İslam'a geldik desin, iman etti demesin, daha iman kalbine yerleşmedi, Müslüman olduk desin. Allah var dedi, Müslüman olduk desin. Bu da var. İyi anlıyoruz değil mi? Beş şart, beş şart böyle bir şey yok İslam'da. Şeriat-ı Muhammediye'nin temel ibadetleri savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Temel ibadetlerimiz bunlar bizim. Allah'ın buyruğu. Peygamber Efendimiz'in tebliğ eyledir. Yani dikkat edelim. İnşallah bunu idrak edecek. Allah ulemamıza da ihsan etsin. Sadık ilmine ihsan etsin ki anlasın bunu. Yoksa sadık'ın okumak bir şey ifade etmiyor. Yetmiyor. Ediyor da karma karışık ettiler. Evet. Allah kusurlarımızı affetsin. Ramazan'a giriyoruz. Allah nice nice böyle Ramazanlara kavuşmak nasip etsin. Çok sıcak günlere rast geliyor. Allah ecrini versin. Allah kabul buyursun. Yevmi şek günü sakın oruç tutmayın. Bazıları hak vermiyor, karşılama falan yapıyoruz diyorlar. Orucun karşılaması olmaz. Hem ilahiye mugayyir düşüyorsun. Siz hilal görün oruç tutun, hilal görün bayram edin. Emri ilahi bu. Karşıla değilim, bilmem ne, hayır hayır, yevmi şek derler. Bir gün evvel de yevmi şek günü, yani şüphe günüdür. Haramdır oruç tutmak. İsyandır oruç tutmak. Dikkat edin çok. Sonra efendim, <laughs> uydurma şeyler çok. Hele Ramazan'dan sonra bir de göndereceğiz diye oruç tutuyorlar. <laughs> Efendim, böyle bir şey yok. 5 oruç, 6 oruç tutarlar, bilmem ne yaparlar. Ha, Şevval orucu derler. Öyle bir şey yok. Bunlar hep uydurmadır, sonradan hurafadır. Allah'ın emri, evet. Bir ay oruç tutmak. Hilali gör, oruç tut, hilali gör, bayram et. Bunlara riayet edeceğiz. Allah muhafaza buyursun. Oruç tutamayanlar, müsait olmayanlar, sıhhati müsait olmayanlar, doktor tarafından, hazık bir hekim tarafından, imanlı bir hekim tarafından telkin edildiyse, evet tamamdır. Fidye verir. İki fakirin karnını doyuracak şekilde her gün fidye öder. Onun için 150-200 lira falan tutar. 10 liradan 300 lira verirsen daha güzel olur. 450 verirsen daha güzel olur tabii. Onun için bunlar parayla satın alınmak değil, imanın eseridir. Öyle.
Oruç tutamıyor ama sıhhati müsait değil. Doktorlar da size tembih diyorlar. Susuz duramazsın diyorlar. Evet. Onun için fidye verirler. Dikkat edin. Bir yerde sitem edeyim. İstanbul'da ihvanımız olup da <laughs> Cuma'ya gelmiyorsa buraya mescide, biz define define geldik burada ayaklarına. <laughs> Hatta bayram namazına bilmem teraviye de gelmeyecekse ne iddiasında bulunuyor Allah aşkına? Sorun bir kendisine. Olur mu? Tabii. Yani şu memlekette bulunup da bir bahane uyduranlar. Ne uyduruyorsunuz? Memleketin içindesin. Aşıka Bağdat uzak mı olur? Yani biz niye yaptık burada? Üç beş cemaat için mi yaptık? Dolduralım şurayı. Görenler de kıptesin. Yani affedersin sitem etmiyorum da haksız da değilim. Evet. Hani Nesim Hazretleri'nin buyurduğu gibi <laughs> derisini yüzdürdü biliyorsun Allah için. Fetva verdiler müftü efendiler. Dediler ki bu zındığın şeyinden kanından bir damla sıçrarsa o uzvu kesmek lazım dedi. Müftü efendi. Cilve-i Rabbani müftünün de serçe parmağına sıçradı kanı. Evet. Hemen kimseye göstermeden sakladı, silmeye çalıştı. Ve güzel bir şey söylüyor. Allah için kul vardır da derisini yüzdürür, ıh demez. Ama zamanın müftüsü bir serçe parmağına kıyamaz. Değil mi? Öyle mi olur? Allah'ın olan iman. Evet. Allah imanımızı korusun. İman amentü imandır. Amentü billahi ve melâketi ve kütübü ve rasûlihi ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel bâsil ve alel mevt. Hakkın eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasûlühü. Evet, Allah'ın varlığına birliğine inandım. Melâikelerine inandım. Bütün gönderdiği kitaplara iman ettim. Resullerine de iman ettim. Öyle mi? Öyle mi diyoruz? Allah korusun. Öyle bir hale getirirler ki düşman ettiler dünyayı birbirine. Hazreti Allah kabul edin buyurduğu halde ne zaman buyurdu? İsa Aleyhisselam'ın irtihalinden 610-620 sene sonra buyurduğu Kur'an-ı Azimüşşan'da bu şekilde beyan ettiği halde bizler hala kafir, gavur, gayrimüslim diye sataşıyoruz insanlara. Bırak ya, sen hesap mı soracaksın? Allah soracak sana.
Ehli kitap mı ehli kitap? İman, efendim, kitap hak mı hak? Can tahrif oldu. Olmadı diyor Hazreti Allah. Bize beyan ettiği zaman İsa Aleyhisselam'ın irtihalinden 6 yıl 1420 sene sonra. Buyuran Hazreti Allah senin kadarını biliyor. Ne olursa olsun. Ondan sonra çok itibar ettiyse. Evet. Yani bu noksanlarımızı anlatıyorum. Yanlış anlamayın. Kimsenin davulunu çalmıyorum. Allah kahretsin. İman, iman bu. Amentü billahi ve melâketi ve kütübü ve rasulî. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel bâsul ba'del mevt. Hakkın eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. İşte Kur'an bununla doldu. Mesela amele Resulü bimâ unzile ileyhim Rabbi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melâketi ve kütübü ve rasulü. La neferruku beyne ahadin min rusulü ve gâlu semînâ ve at'anâ gufrâneke rabbena ve ileykel mesîr. Ya buna sen yanlış mı anlıyorsun bunları yoksa? Anlamıyor musun? Ehli kitabın yediği içtiği size helal diyor. Sizin yediğiniz içtiğiniz onlara helal. Haram olan şey tabii tespit edilmiş. Delikanlı yavrum bak inanmadınsa daha izah edeyim yavrum. Onun için sohbet yapırken kalkıp gidilmez, hakaret olur.
Efendim bizim işçilerimiz onlar da çalışmaya gidiyor.
Hayır, işçilerimiz de yine müsaadesiz.
Tamam bak.
Evet. Benim konuşmam durdu. Çünkü bir kişi kalktığı zaman aksini iddia edecek demektir. Hayır buyurun. Aksini iddia edin. Ben Allah'ın kelamını anlatıyorum. Söyle Habibim Bedevi'ye iman ettiği zaman sen İslam'a girdik desin buyuruyor Hazreti Allah. Daha iman kalplerine yerleşmedi. Müslüman olduk desin. Sen tuttun Müslümana beşte şart tuttun. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Hangi peygamber Efendimiz din getirdi? Hiçbiri getirmedi. Hepsi dini İslam üzere geldiler. Atam İbrahim dini üzere geldik buyuruyor Peygamber Efendimiz. Değil mi? Başka din getiren peygamber varsa Allah aşkına söyleyin. Onun için dinin ismi İslam'dır. Allah var diyen Müslümandır. İman aynı şey. İmandır Allah var demek de imanın başlangıcıdır. Terbiye muhtaçtır. Evet, terbiye olması icap eder. Lillahi Fatiha.